Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yüklediğim bir oyunu deniyoruz. Daha kanalımı yeni kurdum. Belki bugün belki güzel şeyler olacak, olmayacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oyun. Of, ucundan. Arkadaşlar, bunu Play Store'daki Samsung gibi telefonları olan arkadaşlar yükleyebilir Play Store'dan.
Bir taraftan çay döküyor.
Çok güzel. Daha kanalımın ilk uzun videosu. O yüzden çok heyecanlıyım. Belki ileride canlı yayında açabilirim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video olacak. Hızla ilerliyoruz. İki tanesine bakayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.